Herkese merhaba. Bu haftanın konusu Türkiye'de ve Almanya'da yaşadığım doğum süreçlerimin benzerlikleri ve farklılıklarıyla alakalı olacak. Özellikle size Almanya'da devam eden hamilelik sürecimden bahsedeceğim. Bana yakın çevremin en çok sorduğu soru, e, Türkiye'de mi doğuracaksın, Almanya'da mı doğuracaksın? Çünkü ben ilk çocuğumu Türkiye'de doğurmuştum. Size neden Ali Efe'yi Türkiye'de doğurma kararı aldığımdan da bahsedeceğim. Bir de Almanya'da e, nasıl de- devam ediyor doğum sürecim, bundan bahsedeceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. Aslında şöyle bir algı var. İşte Türkiye'de doğum şöyle şöyle, Almanya'da doğum böyle böyle. Bu yanlış bir değerlendirme kesinlikle. Neden? Çünkü doğum dediğiniz şey e, çok öngörülemeyen, ondan sonra böyle hmm, beklentilerin son dakika değiştiği bir olay. Mesela biz Ali Efe'yi beş Şubat'ta doğacak diye bekliyorduk. Ali Efe yirmi altı Şubat'ta <laughs> doğdu. kırk iki haftaya dayanmıştı ve böyle son dakika artık sezaryen kararı verilmişti ve ben böyle ameliyathaneye ağlaya ağlaya girmiştim. Başaramadım, başaramadım diye. Ve orada doğumda ve doğumdan sonra özellikle ve bugün dahi her zaman söylediğim şey, iyi ki doğum kararını Ali Efe için Türkiye'de vermişim.
Bir kere.
Her şey çok farklıydı. Hani Türkiye'de alıştığımız o iletişim, doktorla olan iletişim burada çok farklıydı. Bana o zaman aşırı farklı gelmişti. Şu an çok normal karşılıyorum. Ondan sonra zaten o zaman Almancamız da çok kötüydü. İngilizce konuşmak istedik. E, doktor böyle çok kısa e, cevaplar veriyordu ve böyle çok ilgili değildi açıkçası. Ondan sonra bir şey sorusu sordum. Mesela kalbini dinletmedi. Kalp atışlarını dinlememiştim ben. E, bu beni çok üzmüştü. Çünkü bence bebekle annenin bağ kurduğu, ilk bağ kurduğu an o an. Hani günümüzde teknoloji de var. Ondan sonra neden kalbini dinlemiyorum ki ben falan. Çok üzülmüştüm. Sonra e, işte birkaç tane soru sordum. Hani işte sağlıklı mı, acil bir durum olursa nereye gideyim falan gibi. O soruları da hiçbirine cevap vermedi. Hani şey dedi, asistanıma sordum, bu soruları muhatap ben değilim falan gibi bir şeyler söyledi. Bir kere ben çok uzak hissettim zaten. Hani ben, benim için çok özel bir olay bu. Hani hayatımın en önemli olayı bu. Ondan sonra e, birinin elindeyim ve benimle iletişim kurmuyor ve bana hiçbir şekilde bilgi vermiyor. Asistanına sordum işte acil bir durumda nereye gideceğim falan. Mesela sormaya başladı. Acil durumdan kastın nedir falan. Ondan sonra yani dedim işte acil durum <laughs> ne olabilir ki? Bilmiyorum ki acil durum. Hani korktuğum bir şey olduğu zaman ne yapacağım? Ondan sonra artık en son söyledim mesela kanamam olursa ne yapacağım? İşte dedi ki onlar dedi çok acil durumlar değil. Hani korkma falan dedi.
O zaman ben öyle bir cevap alınca, çünkü baştan savma bir cevaptı, gerildim. Yani çok böyle her şey karman çormandı o randevuda. Zaten bir kere gittim burada doktora. Ve e, o gün karar verdim. Dedim ki ben böyle bir şeyle uğraşmak istemiyorum. Ve bu benim için özel bir durum. Ondan sonra zaten kalp atışını da <laughs> dinletmeyince ben de bitti orada. Ben dedim Türkiye'de doğuracağım. Çünkü bildiğim, sistemini bildiğim bir yer. Ee, ne yapacağımı ben doktora sormak istiyorum. İletişimde kalmak istiyorum. Ondan sonra İzmir'de devam ettim. Böyle hatta ilk doktorumun odasına girdiğimde İzmir'de böyle ağlamıştım. Böyle o kadar paniktik ki. Eşim de vardı. İşte Ali Mert de panik böyle. Anlatıyoruz işte bize bakmadılar orada ne yapacağız bilmiyoruz falan. Biraz da hani bizim cahilliğimizmiş hani. Ama bizim için ilk yaşanan bir şeydi bu. Bir ilkti. Orada çok rahatlamıştım ve böyle kalbini dinletti ultrasonda. O ağladığım anı şu an mesela yine burnum direği sızlıyor. O an çok duygusaldı benim için. Ee, ve sürece İzmir'de devam ettim. Ben tabii o zaman korona yok. Her ay, hay, ayda bir kere işte orada ne zaman beş kere, beş günde beş, ah pardon <laughs> konuşamadım. E, ayda bir kere gidiyordum. Minimum beş gün kalıyordum. Geri dönüyordum falan. Ondan sonra hem böyle ailemle zaman geçiriyordum. Hem arkadaşlarımla zaman geçiriyordum. Hem hava değişimi oluyordu. Hem böyle rahat rahat e, kontrollerimi yaptırıyordum. Çok güzel bir olaydı benim için. Hani İzmir'de, Almanya'da yaşıyordum ama İzmir'de doğum yaptım. Artık zaten şeyde minibüs hattı gibiydi benim için Stuttgart, İzmir hava alanı ve şeyler, e, e, hava yolu. Benim için böyle minibüs hattı gibiydi. Gidip geliyordum. Hatta Almanya mı Türkiye mi falan anlamıyordum bile.
Gönlüm.
İstiyor ki Türkiye'de doğum yapayım. Neden? Çünkü doktorumu tanıyorum. Hastaneyi biliyorum. Çok memnun kaldığım bir süreçti ve dediğim gibi ben zorlu, yani son anlarda e, beklenmedik bir olay yaşayan bir doğum geçirdim. O yüzden e, Türkiye'de olmak ve işte ailelerimizle beraber olmak benim için en güzeliydi. Ama ben Türkiye'de doğurdum diye Almanya'daki e, sağlık sistemini kötüleyemem. Çünkü neden? Bana denk gelen doktorun, e, yani bir, bir doktora bir kere gittim ben bu arada. Orada yaşadığım kötü tecrübe ki bu arada kötü tecrübe değildi yani hani benim beklediğim standardın çok altında bir tecrübeydi sadece. Hani ona ben kötü diyemem.
Alışmadığım bir şeyin, e, hani bana uygun olmayan ya da benim tanımadığım, yabancı olduğum bir şeyi ben adapte olamadığım için burayı kötüleyemem. Nitekim ikinci hamileliğimde fark ettim ki buradaki sistem çok farklı. Şimdi size Almanya'daki doğum olayı, doğum kontrol, yani o, e, hamilelik kontrolleri nasıl oluyor onu anlatacağım. Şimdi öncelikle siz hamile olduğunuzu öğrendiniz. Ee, işte nasıl, nerede öğrenirsiniz? Öğrenin. Testte. Genelde insanlar burada kendileri test yapıyor. Ondan sonra kadın doktorlarını arıyorlar. Ee, ben hamileymişim diyorlar. Onlara göre randevu alıyorlar ve süreç başlıyor. Süreç başlayınca size şöyle bir Mutterpass veriyorlar. Aslında <laughs> benim bundan olması gerekiyordu Ali Efe'yi doğurduğum için ama Türkiye'de <laughs> doğurduğum için Ali Efe'nin, e, Ali Efe'ye hamileyken bana bundan vermemişlerdi, almamıştım. Şimdi benim bir tane Mutterpass'ım var ve benim bütün kontrollerim, işte doktorum kim, ondan sonra, e, bana hangi tetkikler yapıldı, e, işte benim genel kişisel hasta bilgilerimin falan hepsinin doktor tarafından alındığı bir belge aslında. Bu böyle burada, e, mesela aldığınız terminleri burada yazabiliyorsunuz. Size boş sayfayı gösteriyorum. Ondan sonra, e, laboratuvarda yaptırdığınız test sonuçları hepsi burada yazıyor. İşte sizin, e, hasta geçmişiniz burada yazıyor. Yani sizin hamileliğinizle ilgili her şeyin bulunduğu bir defter bu. Artı, e, Almanya'da birçok doktora giderken, yani birçok değil aslında hepsine <laughs> giderken yanınızda götürmeniz gereken şey sağlık kartınız. Ne bu? Sigorta kartınız. Yani hangi sigortaya mensupsanız onun kartı, bizimkisi T K. Genelde de Almanya'da en popüleri, yani bu çevre-, çevrede, e, A O K'yı duydum ben. Buna ait hani hangisi ise sizin sağlık kartınızı beraber götürüyorsunuz ki ödemeleriniz oradan çekiliyor. Ondan sonra ve, e, şöyle bir şey var. Mesela bizim evimizin çok yakınında doktorumuz. E, gerçekten Türkiye'de de olsanız, Almanya'da da olsanız en önemli şey doktorunuzla kurduğunuz iletişim. Yani siz mesela biz şu an, e, çok şükür ki İngilizce konuşabiliyorum doktorumla. E, bu konuda hani bana çok destek oluyor. Anlamadığım şeyleri bana uzun uzun anlatıyor. Hatta bizim, e, <laughs> yani ter-, bir terminimiz böyle bir saat falan sürüyor sağ olsun. Bana hep böyle anlatıyor, destek oluyor. Bazı terminler çok uzun sürüyor. Bir, bir kere de bir buçuk saat kaldık mesela. E, böyle hani her şeyi yaptırmak istediği testlerin hepsini uzun uzun anlatıyor bana. Hani beni gerçekten sıkmadan ve detaylı bir şekilde. Burada böyle her termine gittiğiniz zaman, her doktor randevusuna gittiğiniz zaman ultrasonda bakmıyorlar. Bunun sebebi de şu. Şimdi her doktor ultrason, e, şimdi ultrasona bakmak için, önce onu söyleyeyim. Ultrasona bakmak için burada üç tip sertifikaya sahip olması gerekiyor doktorların.
Mesela bizim doktorumuzun sahip olduğu sertifika detaylı ultrason sertifikası değil. Türkiye'de de bu durum böyle midir bilmiyorum. Hani biz ama her gittiğimizde ultrasona baktırıyoruz sonuçta. Hangi hastaneye giderseniz, acile gittiğimizde bile bakıyorlar. Ee, burada bir de e, ultrason sertifikası tabii ücret veriyor herhalde doktor. Bilemiyorum onu. E, her şeyi, sağlıkla ilgili her şey bu arada herkesin eşit ulaşabildiği bir e, olay olduğu için sigorta şirketleri gereksiz harcamalardan kaçınıyor. Yani e, ultrason sağlıksız bir şey olduğu için burada ultrasona bakmıyor değiller. Ultrason, e, doktorumuzun da bize söylediği şey, e, acil bir ihtiyaç olmadığı için, e, çok da aşırı gerekli bir olay olmadığı için e, sürekli her terminde ultrasona bakmıyorlar. Hamilelerin e, üç tane olması lazım. Bir dakika kontrol ediyorum. Evet, üç tane ultrason hakkı var hamilelik boyunca. Burada zaten hepsi yazıyor. Artı siz istiyorsanız parası karşılığında bir ultrason daha satın alabiliyorsunuz. E, çünkü bu üç ultrasonu sigortanız karşılıyor. Yani sigor-, e, sigorta şirketiniz ultrasonun parasını veriyor. O yüzden de gereksiz ultrason yapmıyor doktorlar. E, ama onun dışında e, ben mesela ekstra neye para verdim? Kan testi yaptırdım. E, hormon test yaptırdım kromozomları için. Ekstra ona para verdik. Bir de e, Down sendromu mu değil mi diye baktırdık. Ekstra ona para verdik. O da işte kan testiydi. E, ve şey ultrasona baktırdık. Onu da başka bir hastanede başka bir doktora baktırdık. Çünkü benim doktorumun e, o testi yapabilme sertifikası yokmuş. Bu nedenle bizi başka bir hastaneye yönlendirdi. Biz başka bir yerde baktık. Mesela işte Türkiye'deki fark bu. İkili test e, yaptırıyorduk yani Türkiye'de. Hatta benim Ankara'da gittiğim doktor on birinci on ikinci haftada gidip ikili test kesinlikle yaptırmalısın demişti. Ben de burada on ikinci haftaya geldim. Normal termine gittim. Ondan sonra ikili test sordum. Yapmayacak mısınız <laughs> dedim. Çünkü çıkacağız artık. Hani iş bitti. Ben böyle baktım. Dedim hani yapmayacak mısınız? Doktor dedi ki hani istiyor musun? Neden yapayım? E dedim istiyorum yani yapmasanız mı? <laughs> Ondan sonra hani bunu neden istediğimle ilgili konuştuk. Bunun neden orada olmadığıyla ilgili konuştuk. Ondan sonra buna dedi ben bakamam. Zaten bende öyle bir ultrason yok. Ee, bunu dedi şurada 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 yaptıracaksınız. İşte Tübingen'e gittik. Tübingen'deki hastanede o zaman randevu aldık. Tübingen'de yaptırdık iki, iki testi birden. Onlara kişisel kendi cebimizden ücret ödedik. Yani burada da sağlık evet herkes için eşit ama e, işte nasıl anlatayım?
Çok gerekçi, gerekli şeylerde böyle hani nasıl diyeyim, sizi böyle masada bırakmayacak şeylere bakıyorlar. Temel bütün sağlık ihtiyaçlarınız burada ücretsiz bir şekilde karşılanıyor. Evet, e, Türkiye'de de aslında e, karşılanıyor. Sadece burada e, böyle işte ikili testtir, e, kan testidir vesaire yaptırmak istediğiniz gibi Türkiye'deki gibi para veriyorsunuz cebinizden. Yani aslında burada da her şey bedava değil. İkinci olarak buradaki en büyük fark şu. Türkiye ile e, Almanya arasındaki en büyük fark bence. E, burada ben benim canım sezaryen yaptırmak istiyorum. Ben normal doğumdan korkuyorum deme hakkınız yok. Bu bana <laughs> çok garip gelmişti. Çünkü bence e, her kadının, ya tabii bu hani ben doktor değilim bu arada. Hani belki de böyle değildir ama kişisel hasta olarak benim naçizane düşüncem. E, normal doğum ya da işte normal dememek gerekiyor. Vajinal doğum yapmak istemeyebilir bir kadın. Sezaryen gibi bir teknoloji, böyle bir imkan varsa eğer ve bunun risklerini de kabul ediyorsa. E, çünkü evet hani sezaryanda maalesef böyle iyileşme süreci daha uzun oluyor. E, ama böyle bir şey seçebilmeli insan diye düşünüyorum. Ama burada öyle bir şey yok. Bayağı e, normal diye zorluyorlar yani hatta. O yüzden de e, hemen hemen işte hamileliğin on sekizinci yirminci haftasına yakın bulmanız gerekiyor artık. Hani onu ayarlamanız gerekiyor. Ebe bulmanız gerekiyor ve ebe bulmak çok zor. Çünkü o kadar talep var ki ebelere. Ee, bize doktordan bir ebe kitapçığı verdiler. Burada da adı zaten Ebehamme bu arada. Ee, bir ebe bulmanız gerekiyor. Ebe sizin e, doğum, doğuma hazırlık sürecinizde size destek olan kişi. Aynı zamanda sizi doğurtacak kişi, sizin kontrole gittiğiniz doktor. Bu da çok büyük bir fark bence Türkiye'den. Sizin normal benim kontrollerimi yapan doktor benim doğumuma gelmeyecek mesela. Yani bir iletişim kurmuşuz, bir bağ <laughs> kurmuşuz orada doktorla ve doğumumda o olmayacak. Bu bana çok değişik gelmişti. Çok da içselleştirmemek mi lazım acaba? Yani biz böyle bir abartıyor muyuz acaba diye de düşünüyorum bazen. Ee, ama yani neden olmasın ki yani? Sonuçta özel bir şey. Ben isterdim kontrolüme gelen doktorun doğumuma gelmesini. Ee, Türkiye'de de öyle oldu. İyi ki de oldu. Doğumda beni o kadar çok rahatlattı ki doktorum. Ben ağlarken o sakinleştirdi beni ya. Saçımı okşadığını hatırlıyorum ben. Hani o kadar rahatlattı ki yani psikoloji de önemli bence. Neyse, ebe ayarlıyorsunuz. Belki de ebeyle o bağ kuruluyor. Ben daha ayarlamadım. Çünkü ebe bulmak çok zor. Belki de ebe ayarlamayacağım bu arada. Ona da geleceğim. Ondan sonra e, ebe bulduktan sonra o sizi doğurtuyor. Hiçbir problem çıkmazsa eğer e, işte böyle ebe karar veriyor doktorun sizi kontrol edip etmemesine. Yani sezaryen olup olmamanıza. İşte e, Ebe doğurtamazsan, işler yolunda gitmezse, yani kontrol ebede. Ondan sonra e, ve ebe doğumdan sonra size işte emzirmektir, çocuğa bakmaktır falan temel lohusalık dönemindeki e, bilgilendirmeleri, desteği sağlıyor. Bunun dışında burada yine doktorum bana e, önerdi. Anne grupları var. İşte beraber e, deneyimlerini paylaşıyorlar. Ona girmedim. Zaten deneyimliyim, <laughs> çocuk daha bir buçuk yaşında. Ondan sonra hani birbirlerine destek olma grupları var falan filan. E, şimdi bir de bizim beşinci ay bitiminde bir hastane ayarlamamız gerekiyor. Çünkü hastane, e, has-, biz kırsal bir bölgede yaşadığımız için bu arada hastane bulmamız daha kolay. Büyük şehirlerden daha zormuş ama hastanelerle görüşüyorsunuz. İşte hastaneyi geziyorsunuz. Size doğum odasını falan gösteriyorlar. Ha-, hastaneyle ilgili oryantasyon yapıyorlar. Tabii korona döneminde, e, biraz daha böyle hani önlemler var. Cümbür cemaat gidilmiyor. E, doğuma eşiniz girebiliyor. E, genelde de zaten kordonunu eşiniz kesiyor. Ondan sonra e, ve doğur, doğurmuş <laughs> oluyorsunuz yani. Burada işte en büyük fark ebelerin, e, yani eben, ebeyi çok önceden ayarlamanız gerekmesi, hastaneyi çok önceden ayarlamanız gerekmesi. Bunun dışında da e, doktor, her yerde doktor zaten. Yani hani burada önemli olan Almanya'da şöyle çok iyi ya da Türkiye'de şöyle çok iyi değil. E, bence önemli olan nokta sizin, e, çalışacağınız, birlikte, e, doğumu gerçekleştireceğiniz ekip çok önemli. İletişim çok önemli. Ben nerede doğuracağım? Benim gönlüm ister ki, gerçekten bütün kalbimle söylüyorum ki İzmir'de yine, e, aynı doktorla aynı hastanede doğum yapmak. Çünkü ben çok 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 minnettarım onlara. E, benim durumumda beni, e, o kadar rahatlatmışlardı ki ve ben çok çok konforlu bir doğum geçirdim. Yani hani sancı da çe-, yani çok fazla aşırı sancım yoktu maalesef işte. E, zaten <laughs> her şey öyle başladı. Çocuğun artık karnımda büyüdü, büyüdü, büyüdü. Doğması gerekiyor ve doğum başladı aslında. Ama Ali Efe'de tık yok. Hala da öyledir zaten. Hani rahat bir yere geçti mi hareket etmez, orada takılır saatlerce. Çocuk yine o misal doğmadı. E, ama o dönem bana işte çok iyi bir, e, sağlık hizmeti sunmuşlardı. Ve doğumdan sonra da yine bebek gibi bakıldım yani çok konforluydu. Ama şimdi dünya çok değişti. Ben her ay İzmir'e gidip gelemiyorum. Bir kere zaten öyle bir uçak yok. Uçak olsa korona var. Hadi dedim ben bu riski aldım. E şimdi ben Almanya'dayım. Sürekli havada olacağım. Sürekli havaalanında milyonlarca insanla beraber, o milyonlarca insanın temas ettiği bir yerde İzmir'e geleceğim, gideceğim. Hani herkesi riske atmaktır bu aslında. Bana çok sorumsuzca geldi.
Sorumsuzca geldiği için de böyle bir karar vermedim. İkinci olarak İzmir'e gelsem bu sefer yine hala korona olayı var. Ali Efe'nin düzeni var. Biz o zaman gittik kendimize bir tane ev tuttuk. Ondan sonra e, ailecek hani güzel bir şeyimiz, ortamımız olsun diye. Küçük bir ev tuttuk. Orada yaşadık. Hani karı koca. Ali Efe de bebekti zaten. Mutlu mutlu yaşadık. Ama şimdi ben Ali Efe'yi alıp da oraya götüremem ki. Yani e, bunlar beni düşündürüyor. Tabii hala e, kesin olarak size ben burada doğuracağım diyemiyorum. Ama çok büyük bir ihtimalle e, Almanya'da doğum yapacağım. Evim burada olduğu için. E, bu tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya da <laughs> devam edeceğim. Çünkü bakalım başımıza daha neler gelecek. Mesela yarın randevum var. E, umarım her şey yolunda gider. İlk olarak anlatmak istediğim bunlardı. E, özetlemem gerekirse Türkiye'dir, Almanya'dır falan düşünmek yerine yaşadığınız yerin sağlık sistemini çok iyi bilmeniz ve özümsemeniz gerekiyor. Mesela biz işte Türkiye'de doğum yaptık ama sigortadan parayı alamadık. Hani her şey bayağı sigortasız bir hasta gibi doğum yapmıştım. Ekonominizi ayarlamanız gerekiyor. Ee, burada kilit nokta doktorunuzla, sizi kontrol eden ekiple kuracağınız e, ilişki. Bu ilişki karşılıklı saygı çerçevesinde e, birbirine destekli olmalı. Yani iletişim çok iyi. Şu an çok şanslıyım ki beni kontrol eden doktorum sağ olsun e, benim kafamdaki bütün soru işaretlerini e, yanıtlıyor. Burada bir de şöyle bir olay var. Son olarak kapatmadan önce. Mesela Türkiye'de doktor bize WhatsApp numarasını falan vermişti. Herkes veriyor bu arada. Hani şeye de gittim. Ankara'da da doğum kontrolüne gitmiştim mesela. Şey, e, hamilelik için kontrole gittiğimde hemen doktor böyle WhatsApp'tan yazdı falan. Burada öyle bir şey yok. Hani doktorunuzla telefonda konuşamazsınız. Kliniği aramanız gerekiyor. Klinikle iletişime geçiyorsunuz. Randevusuz herhangi bir e, iletişim yok. Ama şöyle bir şey var. E, başıma bir şey <laughs> gelirse, ani bir e, problem olursa ve ben kliniğe ulaşamazsam diye bana acil numaralar verdi. Bazı başka e, yedi yirmi dört açık olan kliniklerin iletişim bilgilerini verdi doktorum. E, bu da ben sormadan verdiği için ben de çok çok büyük bir artı kazandırdı. Yani işte alın size iki tane deneyim. Almanya'da iki farklı doktor deneyimim. Birbirinden farklı. Şimdi ben size Almanya iyidir ya da Almanya kötüdür diyemem. Allah herkesi iyi insanlarla, işini iyi yapan e, insanlarla, doktorlarla karşılaştırsın diyorum. E, sorularınız olursa yoruma yazın. E, tecrübelerimi aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanal, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.